Tarihin en derinlerinden gelen bir sesle, demirden dağları eritip özgürlüğe yürüyen bir halkın hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Bugün size anlatacağım hikaye sadece bir efsane değil. Bu, Türklerin DNA'sına yazılmış kurtuluş kodunun hikayesi. Teknolojinin gücüyle zincirlerini kıran bir medeniyetin destanı. Ergenekon. Bu ismi duyduğunuzda ne geliyor aklınıza? Belki de politik tartışmalar, belki bir dava ismi. Ama gerçek Ergenekon bunlardan çok daha eskidir, çok daha derindir. 1500 yıldan fazla bir süredir Türk kalbinde atan bir umut hikayesidir. Çin kaynaklarında yazılan ilk notlarından Moğolistan'da bulunan arkeolojik bulgulara kadar. Bu destan hem mitolojinin hem de bilimin ışığında aydınlanıyor. Hazırsanız zamanın derinliklerine yolculuğa çıkalım. Bu hikayenin ilk yazılı kaydı milattan sonra 6 ila 700 yıllarda Çin saraylarında tutuldu. Çinli tarihçiler kuzeydeki barbar komşuları hakkında yazdıkları kroniklerinde garip bir hikayeden bahsediyorlar. Başlarında kurt olan bir halkın dar bir vadide sığınıp çoğaldıktan sonra dağı eriterek çıktığı hikayesi. Bu sadece Çin kaynaklarında kalmıyor. Orhan Gazi döneminde yaşayan büyük tarihçi Reşidüddin, 13. yüzyılda yazdığı ünlü Camiü't Tevarih adlı eserinde hikayeyi detaylandırıyor. Onun anlatımında Nüküz ve Kıyan adlı iki kardeş Tatar istilasından kaçarak eşleriyle birlikte Ergenekon denilen dar vadiye sığınıyor. 17. yüzyılda ise Ebülgazi Bahadır Han, Şecere-i Türk adlı eserinde hikayeyi daha da Türk merkezli bir şekilde anlatıyor. Bu versiyonda teknoloji ve demircilik motifi çok daha güçlü. Sanki her anlatımda hikaye zamanın ruhuna uygun olarak şekilleniyor. Peki bu farklılıklar rastlantı mı? Hayır. Çünkü Ergenekon sadece bir hikaye değil, canlı bir gelenek. Her dönem kendi yaşadığı zorlukları bu destana yansıtmış, kendinden bir şeyler katmış. En ilginç tarafı şu, tüm bu farklı kaynaklarda değişmeyen unsurlar var. Kurt rehberliği, dar vadi, 400 yıllık bekleyiş, demirin eritilmesi, özgürlük. Bu ortak noktalar bize hikayenin kökenlerinde gerçek bir olayın yattığını söylüyor.
Ergenekon'un belki de en güçlü karakteri Börteçine, yani gri kurt. Ama bu sıradan bir kurt değil. Türk mitolojisinde bozkurt'un önündeki gök sıfatı tesadüfi değil. Gök sadece gökyüzü anlamına gelmiyor. Kutsal, ilahi, sonsuz anlamına geliyor. Bu kurt, Roma mitolojisindeki Romulus ve Remus'u emziren dişi kurt gibi sadece koruyucu değil. İskandinav mitolojisindeki Odin'in kurtları gibi sadece savaşçı da değil. Ergenekon'daki bozkurt aynı zamanda bilgi getiren, teknolojiyi öğreten, yol gösteren kozmik bir güç. Ünlü psikolog Carl Jung'un teorilerine göre bozkurt hem bilge yaşlı arketipini hem de pozitif gölge arketipini temsil ediyor. Yani hem bilgelik getiren rehber hem de gizli güçleri açığa çıkaran figür. Peki neden kurt? Çünkü kurt hem vahşi doğanın hem de organize topluluğun simgesi. Hem tek başına avlanabilir hem de sürü halinde hareket eder. Hem güçlüdür hem de sadıktır. Tıpkı Türk karakteri gibi. Bozkurt'un bir özelliği daha var. O sadece bu dünyaya ait değil. Şaman inançlarında ruhlar alemine geçiş yapabilen, ölümle yaşam arasında köprü kurabilen bir varlık. Bu yüzden Türklerin en zor anında ortaya çıkması, onları bilinmeze doğru götürmesi tesadüf değil. Ergenekon'un belki de en büyüleyici kısmı dağın eritilmesi sahnesi. Bu sadece fiziksel bir olay değil. Bu, insanlığın doğayı alt etme gücünün mitolojik ifadesi. Yunan mitolojisinde Prometheus ateşi çalıp insanlara verir. Ergenekon'daysa Türkler demiri eriterek özgürlüklerini kazanır. İki hikayede aynı şeyi anlatıyor. Teknoloji eşittir kurtuluş. Ünlü din tarihçisi Mircea Eliade'ye göre bu hikaye aslında Tunç çağından Demir çağına geçişin mitolojik hatırası. Düşünün, demir işlemeyi öğrenmek o dönemde neyi ifade ediyordu? Daha güçlü silahlar, daha sağlam aletler, daha etkili tarım. Yani medeniyetin yeni bir seviyesi. Ergenekon destanında metalurji sıradan bir zanaat değil. Bu, kozmik güçlerle etkileşim kurma sanatı. Şaman davullarındaki demir çıngıraklar, demirin sadece maddi değil, manevi gücü olduğunu gösteriyor. Türk kültüründe demirci toplumda şamana yakın bir statüye sahiptir. Çünkü o, toprağın altından çıkardığı ham maddeyi ateşle şekillendiren, yani dört elementi toprak, su, ateş, hava bir araya getiren kişidir. Bu yüzden Ergenekon'da kurtuluş demirciliğin elinden gelir. Bu motif sadece Türklere özgü değil. Dünyanın birçok kültüründe demirciler gizli bilginin sahipleri olarak görülür.
Ama Ergenekon'da bu tema özel bir anlam kazanıyor. Türkler teknolojik üstünlükle özgürlüklerini kazanıyor. Günümüzde bu mesaj belki hiç bu kadar güncel olmamıştı. Dijital çağda teknolojik gelişmişlik yine özgürlüğün ve bağımsızlığın anahtarı haline geldi. Ergenekon hikayesinin en etkileyici yanlarından biri 400 yıllık sabır dönemi. Bu süre tesadüfi değil. Eski Türk inancında 40 kutsal sayıdır. 400 ise bunun 10 katı. Yani en yüksek sabır ve olgunlaşma süresi. Bu 400 yıl boyunca neler oluyor? Dar vadide sıkışan Türkler sadece çoğalmıyor. Onlar aynı zamanda öğreniyor, gelişiyor, güçleniyor. Demircilik teknolojilerini mükemmelleştiriyor, savaş stratejilerini geliştiriyor, kültürlerini zenginleştiriyor. Ünlü mitoloji uzmanı Joseph Campbell'ın kahramanın yolculuğu teorisine göre Ergenekon mükemmel bir initiation örneği. Ayrılma, eski dünyadan kopuş, eşik aşaması, vadi yaşamı, dönüş, güçlenerek dünyaya çıkış. Klasik Hero Journey şeması. Bu 400 yıl aynı zamanda kolektif travmanın işlenme süreci. Modern psikolojide toplumsal travmaların nesiller boyunca etki ettiği biliniyor. Ergenekon'daki 400 yıl bu travmanın güce dönüşme hikayesi. Bu süreçte bilgi nasıl korunuyor? Sözlü gelenek yoluyla. Yaşlılar gençlere, ustalar çıraklara, babalar oğullara. Demircilik teknikleri, savaş stratejileri, dil, din, kültür. Her şey hafızada, yüreklerde saklı. Bu, modern eğitim sistemlerinden çok farklı bir öğrenme modeli. Burada sadece bilgi değil, ruh da aktarılıyor. Sadece teknik değil, tutku da öğretiliyor. Bu yüzden vadiden çıktıklarında Türkler sadece sayıca çok değil, ruhça da güçlü oluyor. 400 yıl sonundaysa vadide artık yer kalmıyor. Bu fiziksel sıkışmışlık aynı zamanda psikolojik bir dönüm noktası. Artık harekete geçme zamanı gelmiştir. Ve işte o an geliyor. 400 yıllık birikimin patlama anı. Ama bu patlama öfke patlaması değil. Bu teknolojik mükemmelliğin zaferi. Türkler vadideki demir yataklarından faydalanarak o zamana kadar görülmemiş bir sıcaklık elde ediyor. Bu sadece ateş yakmak değil. Bu kimyasal süreçleri anlayıp kontrol etmek. Metalurjinin o dönem için en üst seviyesi. Modern bilim açısından bakarsak demir erimesi için yaklaşık 1538 derece santigrat sıcaklık gerekir. Bu sıcaklığı elde etmek, özel körük sistemleri, hava akımı kontrolü, kömür kalitesi gibi onlarca faktörün doğru kombinasyonunu gerektirir.
Yani bu iş gerçekten de teknolojik başarı. Destanda anlatılan 70 körük detayı tesadüfi değil. Bu sayı büyük çaplı metalurji operasyonu için gerekli minimum ekipman miktarını yansıtıyor. Yani hikaye mühendislik gerçekleriyle örtüşüyor. Dağ eridikten sonra ise yine bozkurt devreye giriyor. O güvenli çıkış yolunu gösteriyor. Çünkü teknolojiyi bilmek yetmez. Onu doğru yerde, doğru zamanda kullanmak gerekir. İşte Bozkurt'un rehberliği de bunu simgeliyor. Vadiden çıkış sadece fiziksel bir hareket değil. Bu yeni bir kimliğin doğuşu. Artık ezilen, kaçan, saklanan Türkler yok. Artık teknolojik üstünlükle silahlanmış güçlü bir millet var. Bu çıkış aynı zamanda dünyaya bir mesaj. Türkler geri döndü. Çünkü onlar artık eski Türkler değil. Onlar 400 yıllık deneyimle, teknolojik birikimle, kolektif akılla donanmış yeni Türkler. 2025 yılında dünya tarih biliminde çığır açan bir keşif oldu. Profesör Doktor Ahmet Taşağıl, yıllarca süren araştırmalar sonucunda Ergenekon'un gerçek yerini tespit etti. Moğolistan'daki Turgen Dağları bölgesi. Bu keşif sadece bir coğrafi tespit değil. 648 yılına ait Çin kaynaklarındaki Göktürk Hanedanı Aşina ailesinin sığındığı bölgenin tasviri Turgen Dağları'yla birebir örtüşüyor. Yani hikaye gerçek coğrafyaya dayanıyor. Bölgede bulunan tarihi demir madenleri ve kömür yatakları destanın dağı eriterek çıkma anlatısını destekleyen somut coğrafi kanıtlar sunuyor. Bu sadece tesadüf olamaz. Demek ki Ergenekon hikayesinin gerçek bir tarihsel temeli var. TİKA'nın Altay Dağları'ndaki kazılarında bulunan bulgular da bu tezi destekliyor. 6 ila 8. yüzyıla ait Türk asker ve ozanının mezarında kopuz, kılıç ve diğer aletler bulundu. Bu da o dönemde bölgede Türk varlığını kanıtlıyor. Özellikle bulunan demir işleme aletleri destanın teknolojik boyutunu doğruluyor. Bu aletlerin kalitesi ve çeşitliliği o dönem Türklerinin demir işçiliğinde ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Pazrik Vadisi'nde bulunan dünyanın en eski halısı da bu bağlamda önemli. Milattan önce 400'e ait bu halıda 10 santimetre karede 36 bin düğüm var. Bu günümüz standartlarına göre bile inanılmaz bir teknik seviye. Üzerindeki Türk hayvan üslubu geyik motifleri ise bölgenin Türk kültür tarihindeki merkezi konumunu gösteriyor. Bu bulgular Ergenekon'u sadece mit olmaktan çıkarıp gerçek tarihsel olayların mitolojik yorumu yapıyor.
Ergenekon sadece Türklere özgü bir hikaye değil. Dünyanın farklı yerlerinde benzer motifler buluyoruz. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışı, Yunan mitolojisindeki Pandora'nın kutusu, İskandinav Ragnarök'ü. Hepsinde ortak temalar var. Sıkışıklık, sabır, teknolojik çözüm, kurtuluş. Ama Ergenekon'u özel kılan şey teknoloji motifinin merkezi rolü. Çoğu mitolojide kurtuluş tanrısal müdahaleyle olur. Ergenekon'da ise insanın kendi bilgi ve becerisiyle olur. Bu çok modern bir yaklaşım. Özellikle Prometheus mitiyle karşılaştırıldığında fark çok net. Prometheus ateşi tanrılardan çalar. Ergenekon'da ise Türkler demiri kendi ustalıklarıyla işler. Biri hırsızlık, diğeri yaratıcılık. Carl Jung'un kolektif bilinçaltı teorisine göre bu tür benzer mitler insanlığın ortak deneyimlerini yansıtır. Ergenekon'da bu bağlamda teknolojik ilerleme ile özgürlük arasındaki bağı kuran evrensel bir anlatı. Türk dünyasında da Ergenekon motiflerinin benzerleri var. Kazak destanlarında Ersay'ın, Kırgız mitolojisinde Manas, Yakut geleneğinde Ayı Toyon. Hepsinde kurtuluş ve direniş temaları işleniyor. Bu paralellikler destanın ortak Türk kültür hafızasındaki merkezi yerini ortaya koyuyor. Aynı zamanda hikayenin ne kadar derin köklere sahip olduğunu da gösteriyor. Modern dünyada da bu motifler karşımıza çıkıyor. Bilim kurgu edebiyatından Hollywood filmlerine kadar. Teknolojik çözümlerle özgürlük kazanma teması insanlığın en sevdiği hikaye kalıplarından biri olmaya devam ediyor. Ergenekon'un belki de en güçlü etkisi modern Türk kimliğinin şekillenmesinde oldu. Cumhuriyet döneminde İslamiyet öncesi Türk tarihine yapılan vurguyla beraber Ergenekon yeni Türk kimliğinin inşasında kritik rol oynadı. Ziya Gökalp'in 1913'te yazdığı Ergenekon şiiri bu dönüşümün sembolik ifadesi oldu. Yurt girince yad eline, Ergenekon oldu yine. Çıkmaz mı bir Börteçine, nurlanmaz mı çerağımız? Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor romanları, destanı sade ve yalın dille işleyerek Türk gençlerine milli bilinç aşılamayı amaçladı. Bu eserlerde Ergenekon sadece geçmişin hikayesi değil, geleceğin umuda da dönüştü. Atatürk döneminde banknotlarda bozkurt simgesi kullanılması, yeni tarih anlayışının yerleştirilmesinin somut örneklerinden. Bu, Türk kimliğinin İslami kökenlerden ziyade Orta Asya kökenlerine vurgu yapıyordu.
Günümüzde de Ergenekon motiflerini görüyoruz. 21 Mart Nevruz kutlamalarında demiri kızdırıp dövme ritüeli yapılması, destanın folklorik hayattaki sürekliliğini gösteriyor. Bu sadece gelenek değil, canlı kültürel pratik. Modern politik söylemde Ergenekon'dan çıkış, yeniden doğuş, milli direniş metaforları hala güçlü şekilde kullanılıyor. Bu, destanın modern Türk kolektif bilinçaltındaki yerini gösteriyor. Sosyal medya çağındaysa Ergenekon yeni yorumlarla karşımıza çıkıyor. Teknolojik gelişmişlik, dijital bağımsızlık, siber güvenlik gibi konularda Ergenekon metaforları kullanılıyor. Sanki destan her çağda kendini yeniliyor. Ergenekon Destanı 1500 yıllık serüveninde hiçbir zaman sadece eski bir hikaye olmadı. Bu, Türklerin kolektif belleğindeki güç kaynağı olmaya devam ediyor. Bu hikayenin asıl mesajı şu: zorluklar karşısında teknoloji ve bilgi gücüyle ayakta kalabilirsiniz. 400 yıl sabretmek gerekiyorsa sabrettiniz. Ama sonunda mutlaka çıkış bulursunuz. Günümüzde bu mesaj belki hiç bu kadar güncel olmamıştı. Dijital çağda teknolojik gelişmişlik yine özgürlüğün ve bağımsızlığın anahtarı. Türkiye'nin drone teknolojisinden uzay programına, savunma sanayinden yazılım geliştirmeye kadar her alanda gösterdiği başarılar modern Ergenekon hikayesinin parçaları. Ergenekon sadece geçmişte kalmış bir olay değil. Her zorlukla karşılaştığında Türk milletinin başvurabileceği kolektif hafızadaki güç kaynağı. Çünkü bu destan bize şunu öğretiyor. Türkler hiçbir zaman tamamen yenilmez. Onlar sabırla bekler, bilgiyle donanır, teknolojiyle güçlenir ve mutlaka çıkış yolunu bulur. Belki de şu anda yaşadığımız dönem yeni bir Ergenekon dönemi ve belki de gelecek nesiller bizim bugün yaşadıklarımızı da destanlaştıracak. Çünkü Ergenekon sadece bir hikaye değil, yaşayan bir gelenektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.